Sabahki kabalığın yetmedi, yenisini mi yapmaya geldin?
Konuşmaya geldim. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben gitmeye karar verdim.
Nereye?
Muğla Beden Eğitimi Spor Bölümü.
O nereden çıktı ya?
Kazı kazan değil kızım, çıkmıyor işte, kazanılıyor. 2 gün sonra milli takım seçmeleri var. Kazanırsam gitmem çok kolaylaşır.
Çok iyi düşünmüşsün.
Nasıl?
Çok iyi düşünmüşsün yani, gideceğim dedin ya.
Git diyorsun yani.
Bana sormaya mı geldin sen? Veli gibi çok komik.
Niye dalga geçiyorsun? Ciddi bir şey söylüyorum.
Tamam kelebekçim. Ben de ciddiyim. Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Gitmeme mi?
Evet.
Yok. Sen şu an yapacağın yardımı yaptın.
Bir dakika, sen ateşlerle yarışa mı gireceksin?
Evet.
Oo.
Ne olmuş?
Bilmem. Ateşi yüzer de.
Ben herkesten iyi yüzerim.
Ben sana göstereceğim.
Benim evimde beni mi tehdit ediyorsun?
Sakin. Sakin. Menfaatimiz ortak. Önce şu çalıyı çırpıyı bir temizleyelim. Sonra doya doya dövüşeceğiz.
Ne istiyorsun?
Faryalı otele büyük bir kafile sokmak üzere.
Bu yoklukta nerede bulmuş kafileyi? Kimmiş bunlar?
Vallahi onu bilmiyorum. Ama eğer bunu başarırlarsa oteli toparlayacak parayı da bulurlar. Ve oteli satmazlar. Yani buna göz yumarsak bu iş ne sana yarar ne bana.
Kimin geleceğini bilmiyorum diyorsun. Nasıl gireceğiz araya?
Ben öğreneceğim. Sen en güzel otelini bu kafileye yarı fiyatına vereceksin. Tamam. Tamam. Ha. Kızını iyi ki İngiltere'ye gönderdin. Ben seninle böyle akraba olma ihtimali falan. Çok korkunç.
Yardım edeyim.
Yok ya, tamam, ben alırım.
Alırım ya. Dur dur.
Şimdi fırçayı çekerdi bana.
<laughs> Hakikaten. Ay canım benim. Sizin aynadan gördüğünüzü ben duvardan görürüm. Hey. <laughs> Çabuk buraya gelin. Faryalı, Yıldız, Evren.
Aa, burada mıydınız? Kafilenin isim listesi geldi.
Bu kadar çabuk mu?
Kaç kişi?
12 oda.
Vay be. Vallahi bravo Gözde.
Liste sizde kalsın. Yalnız sadece sizde.
Sen ne yapıp durun güneşin alnında?
Bir arkadaşı bekliyorum amca.
Suçlu bu belli. Sen de kabahat işlediğinde böyle bayır turpu gibi oturup durdun kapıda.
Allah'ım ya.
Sen ne yapıp durun? Yıldız'ın sidiklisi.
Mal dışarıda bekliyor.
Efendim?
Arabayı çek diyorum. Mal gelmiş kapıya.
Ne diyorsun sen ya?
Hani senin bir tane pelikan manitan var ya. Böyle boş boğaz hani. Herkese her şeyi söyleyen. O gelmiş kapıda.
<sighs> Biliyorum. Kendini affettirmek için. Ne yapacağım bir kümes yumurtayı acaba?
Protein kızım, yüzüyorum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.